Eğer ki sen Orta Asya'da Türkistan coğrafyasında hüküm süreceksen iki farklı soydan gelmelisin.
Ya Cengiz'in soyundan gelmelisin.
Ya da Oğuz Kağan'ın. Batuhan nasıl bu kadar sevindi? Batuhan'ın sevilmesinin sebebi zaten bir taraftan hem kendi ailesine sırtını dönmesi hem de Müslüman olmayı seçmesi. Onun için zaten Altın Orda Devleti taban olarak da bir Türk devletidir. Cengiz Han'dan mesela bahsettik, Uygurların benimsemesinden. Abi Uygurlar benimsemeyecek de kim benimseyecek? Şimdi Cengiz Han'ın 4 tane oğlu var. Dönemin Uygur Kağan'ı Cengiz Han böyle fethede fethede milleti tokatlaya tokatlaya gelirken diyor ki Cengiz Han buraya mümkün değil gelemez. Bu toprakları ele geçiremez. Ben buna mani olacağım. Ordusunu topluyor. Cengiz Han da devasa ordusuyla birlikte Uygurların önüne kadar gelmiş.
Cengiz Han da diyor ki nah, I'd win diyor. I would win yani kazanırım.
Daha güzeli var. Şimdi Uygur Kağan'ı bakıyor, arkasına bakıyor, önüne bakıyor. Diyor ki Cengiz Han'la görüşme talep ediyor. Cengiz Han gerçekten önce psikolojik savaşla gidiyor gideceği bölgeye. Önce korkuyu salıyor. Cengiz Han'ın şu kadar devasa bir ordusu var. Bu ordu üzerimize doğru geliyor. Ne yapalım? Önce teslimiyet şartları. Teslimiyet şartlarından önce ben Cengiz Han'la görüşmek istiyorum diyor. Cengiz Han'la görüşürken Ulu Hakan diyor. Senin şimdiye kadar 4 oğlun vardı. Artık 5 oğlun var. Eğer kabul edersen 5. oğlun olarak beni kabul et. Ve Cengiz Han bunu kabul ediyor. Ve Uygur Kağan'ının topladığı, Cengiz Han'a karşı topladığı ordusu Cengiz Han'ın arkasında saf tutuyor ve de birlikte Kırgız Hanlığı'na <laughs> devam ediyorlar. Şimdi Cengiz Han'ın ordusuna baktığın zaman Türkler çok fazla sayı olarak da. Hatta ordunun 7'de 8'i gibi bir oran veriyorlar.
7'de 8'i.
8'de 7'si işte.
8'de 7 olsun abi.
Yani sadece 8'de birisi Moğol kökenli.
<laughs>
Geri kalanının Türk ya da işte Türk kavimlerle akrabalığı bulunan işte Kırgızlar, Yeniseyler falan olduğu söyleniyor. Yani Türklerle birlikte yaşayan Konfederasyon Devleti'nin içerisindeki milletler. Şimdi böyle bir orduyu toplamışken nasıl oluyor da Cengiz Han'a Türk demiyorsun? Cengiz Han kendisini köken olarak dayandırdığında bile Moğolların gizli tarihi kitabında, Cengiz Han döneminin kitabıdır. Babasının bir bozkurt, annesinin bir maral olduğundan, bir dişi geyik olduğundan bahseder. Şimdi bakıyorsun Göktürk abidelerinde Aşina'nın simgesi bu. Cengiz Han Aşina soyundan mı geliyor? Hayır, bunu iddia etmiyoruz.
Aşina simgesi dağ keçisi.
Evet, maral dedikleri şey de aslında o.
Geyik ama maral.
Evet. Şimdi abi keçi ile geyiği orada ayırmayacaksın.
Diğeri keçi.
Çünkü maral dedikleri şey onların tek bir hayvana ait değil. Bunu Profesör Doktor Osman Yorulmaz, bölgede senelerce çalışan bir akademisyendir. Çok güzel açıklıyor. Biz diyor o coğrafyaya gittiğimizde maral diye bize gösterdiklerinde bir dağ keçisi gösteriyorlar, bir geyik gösteriyorlar, bir de alageyik gösteriyorlar. Biz burada üçünü de ayırmışız. Keçiye keçi demişiz, geyiğe geyik demişiz, işte buna da şu demişiz. Fakat ceylan diğeri de. Fakat bunlar aynı şeyi ifade ediyorlar diyor onlar için. Yani oradaki efendime söyleyeyim Göktürklerin simgesindeki maral mı, dağ keçisi mi? Bize göre şu anda dağ keçisi, Türkiye Türklerine göre. Ama onlara sorsan hala maral diyenler de oluyor Türkiye topluluklarda. Türkiye topluluk demek doğru olmaz, Türkistan topluluklarında.
Oradaki Türklerde. Diğer taraftan Cengiz Han kendisine bunu mu atfediyor? Hayır. Fakat bölgenin bazı koşulları var. Bugün dahi yeni yeni alışkanlıklar bırakılmaya başlamış. Eğer ki sen Orta Asya'da, Türkistan coğrafyasında hüküm süreceksen iki farklı soydan gelmelisin.
Ya Cengiz'in soyundan gelmelisin.
Ya da Oğuz Kağan'ın. Bunun alternatifi yoktur. Eğer sen Cengiz'i gelenekten gelmiyorsan Oğuz Kağan'a dayandırmalısın kendini. Bunu kim yaptı? Selçuklu yaptı. Osmanlı yaptı. Altın Ordu Devleti'nin kurucusu Cengiz Han'ın soyundan geliyordu. Aynı şekilde Hive Hanlığı, Hokand Hanlığı, Kazan Hanlığı, hatta yeri geliyor Cengiz Han döneminde Cengiz Han'dan sonra gelen hükümdarlar kendisine sahte şecere yazmak zorunda kalıyor.
Timur neden yapmadı diye bir soru geldi.
Neyi?
Bu soyunu dayandırma meselesini ki yaptı.
Yapmadığını kim biliyor diyecek.
Chat'ten Timur neden yapmadı dediler.
Hem de
Doğrudan Cengiz Han'a dayandırdı.
daha da ötesi var. Keşke sadece Cengiz Han olsa, Hazreti Ali'ye de dayandırdı. Hem Seyyid hem Şerif hem de Cengiz Han'ın soyundan geldiğini iddia etti Timur. O gelmedi belki ama oğlu Şahruh geliyordu. Yani gerçekten küregendi zaten Emir Timur. Cengiz Han soyundan gelen bir şahın kızıyla evlendi. Ve de oğlu Şahruh gerçekten de Cengiz Han'ın torunuydu artık. Küregendi, damattı evet.
Şimdi sevgili arkadaşlar, sizlerden de soru alabiliriz. Özellikle böyle tartışmalı meseleleri de Türk tarihi açısından veya dünya tarihi açısından şey yapabiliriz. Yöneltebilirim Emre'ye.
Mesela Selahattin Eyyubi Arap mı Türk mü olayı var. Yoksa Türk mü?
Ha, evet, şeyi soralım evet bu esnada. Selahattin Eyyubi meselesini, Arap mı, Kürt mü, Türk mü, işte kardeşleri üzerinden özellikle çıkarımlarda bulunuluyor. İşte Börü adında kardeşinin olması, Cihan Turan diye kardeşinin olması, Turan Şah vesaire.
Turan Şah.
Şimdi bunun için İlber Ortaylı falan mesela Kürt diyor.
Ben de Kürt diyorum.
Selahattin Eyyubi için. Kürt müydü?
Evet, ben de Kürt diyorum.
O zaman Türkçe adlar almıştı o zaman kardeşleri. Nasıl izah ediliyor?
Ya o olay şu şekilde abi. Selahattin Eyyubi'nin ırkına baktığında Kürt. Hatta kendisi de bunu saklamıyor açıkça, yani o dönemdeki kaynaklarda falan da saklamıyorlar.
Hı,
Fakat şöyle bir durum söz konusu. O dönemde Türklük, Kürtlük, Araplık bu kadar çok ön plana çıkmıyor. Din ön plana çıkıyor. Ve Selahattin Eyyubi'nin ailesinin yaşadığı yer Türklerle çok yakın. O yüzden yani Türklerden etkileniyorlar bunlar ailecek.
hı,
Türklerden etkilendikleri için de doğal olarak çocuklarına Türkçe isimler koyuyorlar. Selahattin ismi mesela Türkçe midir? Değildir. Arapçadır. Ama Selahattin'in kendisi atasına baktığın zaman Kürttür. Selahattin'in soyundan gelenler Kürtlüğe sahip çıkmış mıdır? Hayır.
hı.
Eyyubiler mesela Selahattin Eyyubi'yi biz zaten yeterince tanımıyoruz ki. Mesela Eyyubilerin kurucusu diyoruz değil mi?
Evet.
Abi aslında o bile şöyle bir durum. Mısır'da vezirlik yapıyordu. Zengilerde. Zengilerin veziriyken sonradan Aslında bir darbe girişimiyle Eyyubiler başladı. Yani Selahaddin Eyyubi'nin öyle çok kutsal bir soyu yoktu. Fakat bulunduğu yerde evet kontluk diyebileceğimiz kıvamdaydı. Güçlü figürlerle bir araya geldi, bir konfederasyon yapı kurdu. Mesela Eyyubi devleti bugün bir Kürt devleti midir? Arap çoğunluğun olduğu bir yerden bahsediyoruz. Ve hani bu kadar çok Türk'ün, Kürdün ve Arap'ın bir arada yaşadığı yerde onları tek çatı altında toplayacak şey de İslam görüşü. O yüzden Eyyubi devletine baktığımızda Zengi devleti, mesela Zengiler Türktür. Zengi devletine baktığımızda bunları bir arada tutan şey ırklardan ziyade din inancıdır. Çünkü sonuçta sen orada Haçlı kontluklarıyla mücadele ediyorsun ve de onlara karşı bir mücadele ortaya koyuyorsun. Kimi zaman da mağlup olmuşsun. İşte Baldwin'e karşı mesela kaybetti. Adam öldükten sonra Kudüs'ü alabildi.
Hülagü Han bahsini Hülagü Han özelinde değerlendirdin mi?
Yok, Hülagü Han'a daha girmedik.
Ha, onu da alabiliriz abi.
Mesela Hülagü Han döneminde Hülagü Han sadece Türklerle mi savaştı? Hayır. Sadece Araplarla mı savaştı? Hayır. Hülagü Han kendisinin cihangirliğini kabul etmeyen, kendisine vergi ödemeyi kabul etmeyen milletlerle ve devletlerle savaştı. Yani baktığın zaman Hülagü Han 1256 senesinde Alamut Kalesi'ni ele geçirdi. Aslında Batinilerle de savaştı. Yani bu adamın derdi efendime söyleyeyim Türkleri bitireyim, Arapları bitireyim, şu olsun bu olsundan ziyade ben bir hükümdarım, benim hükümdarlığımı kabul et. Eğer kabul etmiyorsan senin sonun geliyordu. Bütün devletlerde bu durum böyledir. Her devlet bir diğerine diş geçirmeye çalışır. Hülagu'da da durum buydu. Hülagu bir devletin temsilcisiydi. Bir devletin reisiydi, başkanıydı. Artık ne derseniz hükümdarıydı. Ve de o devleti geliştirmek, vergilerini arttırmak, toprak arttırmak demek çünkü o dönemde vergiyi arttırmak demek. Hülagu bunu yapmaya çalıştı. Osmanlı için de durum buydu. Osmanlı Balkanlara niye gitti? İslam'ı yaymak için mi sadece? Görünen de evet. Fakat baktığın zaman vergisini de arttırmak istiyor. Askerini de arttırmak istiyor. Yani kimse kara kaşına kara gözüne ben sana adalet getireceğim diye kendi coğrafyasından çıkıp kendi askerinin kanını dökmüyor. O coğrafyanın nimetlerinden faydalanacak, vergisini arttıracak.